Anneciğim bugün yemekte yemekle yemeklerde neler var? Çok acıktım.
Kızım gerçekten çok mu acıktın? Evet, saat de bayağı geç olmuş. En son yemeğini yiyeli iki saat oldu sanırım. Yemeğini getiriyorum. Gözlerini kapat bakalım. Bugün sana neler yaptım? Nasıl sürprizlerim var? Yemeklerin geliyor. Öykü, aç gözlerini.
Güzel yemeğim.
<laughs> Beğendin mi?
Çok beğendim.
Bak bakalım yemekte neler varmış. Hangilerini yemek istiyorsun? Hadi bak bakalım, seç.
Hmm, şunu alayım.
Aç bakalım, bir adet sürpriz yumurta.
Sü, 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 yani sü, sü, sürpriz yumurta yemeği.
Evet. Aç bakalım, kızlara özel mi erkeklere özel mi? Göster bakalım rengini.
Şu şurası pembe.
Yani ne?
Kızlara özel.
Hadi aç bakalım. Tabağını şöyle ileriye çekelim.
Tamam. Hadi bakalım açayım. Acaba içinden neler çıkacak içinden?
Bak bakalım neler çıkacak Öykü. Ben çok merak ediyorum.
Aa, ama sakın videoyu kapatma.
Tamam, çekiyorum ben seni.
Çek. Çekme çekme.
Tamam, aç bakalım içinden neler çıkacak.
Açamadım.
İstersen sana yardımcı olabilirim.
Al bakalım tatlım.
Teşekkür ederim. Bak bakalım kutuda başka neler var.
Aa, bir de bu varmış. Bunu yemeyeceğim ama.
Al bakalım anneciğim. Hangisinde oyuncak var? İlk oyuncak olanı aç istersen.
Bu bunda var, bunda. Bu bunda çikolatası, bunda da oyuncak.
Bakalım doğru mu tahminin? Aç bakalım.
Açıyorum.
Heyecanlı mısın? <laughs>
Biraz sonra.
Bakabil.
Demiştim sana. Demiştim sana babaanne gittim.
Bakayım bakalım neler çıkmış Öykü.
Var. Bak. Küçük kız.
Aa, bu bir küçük kız. Bunun aynısından bize çıkmıştı sanırım, değil mi?
Evet, dün babaanneye gittiğimiz var ya.
Evet, göster bakalım küçük kızını bize.
Gösterdim.
Öykü, bu küçük kızın adı ne olsun?
Sındır Taylit.
Anlamadım.
Sındırta.
Öyle mi? Saçları ne renk o kızın? Bakabilir miyim?
Ay düştü, dur onun, onun saçları Koyu mavi.
Evet, çok güzelmiş sanırım saçları. Hadi al bakalım bize. Öykü, buldun mu?
Oğlum.
Şurada sarı bir şey görüyorum. Bu ne Öykü?
Çikolata.
Adı ne o çikolatanın?
Olmaz fan.
Bu öyle mi?
Hı.
Hmm, hiç yememiştim. Tadı nasıl, güzel mi?
Güzel. Bir de, bir de bunun da çikolatası var.
Evet, sen çok seviyorsun sürpriz yumurtasını, çikolatasını, değil mi?
Baba bakalım bakalım ne, ne çıkmış bize.
Bak bakalım.
Evet anne, bunun adı dans etmek kızı.
Dans kızı mı çıkmış?
Ben dans kızı yani baba bale kızı.
Bale kızı. Öykü dans etmeyi çok seviyor, değil mi Öykü?
Evet, hadi o zaman yapmaya başlayalım.
Başlayalım bakalım. Bize göster nasıl yapacağını, ben de merak ediyorum.
Bak. Şu, şunu şuraya şu. Bir
Yapabildin mi?
dakika, bu bunun değil bu. Ha, bu. Dur bir dakika.
Tamam, bekliyorum ben seni tatlım. Bakalım başarabilecek misin?
Galiba.
<laughs> Galiba başaracaksın.
E,
İlk önce resmine bakıyor Öykü. Ondan sonra birleştirmeye başlıyor, değil mi?
of. Ben, ben birleştiremedim tatlım.
Sana yardımcı oldum ve senin dediğin gibi dans kızını birleştirdim. Çok tatlı bir dans kızı.
Aa, çok güzel. Hii, ben dans etmek istiyorum.
Dans etmeyi çok seviyorum.
La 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 la. La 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 la.
Dans etmek çok eğlenceli.
La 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 la. La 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 la.
Arkadaşlar, kanalıma
Abone ol.
abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Siz, size öpücük atıyorum kocaman.
Ve sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.